Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın kopyası oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma beğenin, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like, gücümüzü de gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, bugünkü videomuzda ne yapacağız? Evet arkadaşlar, burada skinleri silmiş, o yüzden ben de yeniden yükledim arkadaşlar. Evet, gidiyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada ben bu saçı yüklemedim. Ee, kendim yaptım. Gördüğünüz gibi nasıl olmuş? Çok şey daha doğrusu. Şehrimiz bugün şehir yapıyoruz. Bugün şehrimizi kaldığı yerden devam ettireceğiz. Tabii. Evet arkadaşlar, şimdi tuşlarımızı, yani bloklarımızı alacağız. Burada değil de şuraya. Evet arkadaşlar, e, reklam çıktı. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bu oyunda e, reklam çıkıyor. Yani çok reklam çıkıyor. Ondan sonra bak şurada ne alıyoruz? Şunu alıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz ve yapacağız şehri. Kaldığımız yerden devam ettireceğiz şehrimize. Burada arkadaşlar, burada mezarlar var. Bakın mezar yaptım buraya. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada sesi kıstım. Bakın arkadaşlar, burada e, şey var gördüğünüz gibi, bakın. Oda var. Böyle şeyler var arkadaşlar. Pardon pardon pardon. Evet, şimdi e, şehrimizi yapmaya başlayacağız. Gidiyoruz arkadaşlar. Kapıyı yanlışlıkla kırdık. Şuradan devam nereden ettirirsek, bak şuradan bir devam ettirelim. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı yeter mi? Peki arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, O zaman arkadaşlar bize yedi yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi ee, nasıl şehir kuracağımızın bloklarını böyle koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma beğenin, abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like. Gücümüzü de gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi blokları kuruyoruz. Şuraları e, blokları kurduktan sonra burayı bayağı bir düz ilerlettireceğim arkadaşlar. Düz ilerleteceğim. Evet arkadaşlar. İyice güzelce e, şehrimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Evet arkadaşlar. E, e, bu arada şöyle döndüreceğim bu arada ben bu yolu. Allah. Şunu kıralım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Arkadaşlar reklam çıktı. Bu oyunda hep reklam çıkar. Yani reklamdan sıkılmıyorlarsa bu oyunu yükleyebilirler. Adı Craftsman yazsanız çıkartır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kazıyoruz ve hızlıca kazalım. Arkadaşlar kanalıma beğenin, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like. Gücümüzü de gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle e, yapıyoruz. Hızlıca ben burayı bitireyim geleyim arkadaşlar. Hatta bitirdim. Yani videoyu durdurma ama e, şey kalmadı, gerek kalmadı. Hadi hop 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 hop. Şuraları hızlıca. Aa, yanlış mı yaptım? Yanlış yaptım. Haydi bakalım. Arkadaşlar yanlış yaptık ya. Ya ben böyle şeye. Arkadaşlar ya of, yanlış yaptık. Şu uyarı kalsın Allah'tan. Arkadaşlar yanlış yaptık. Gerçekten yani yanlış yaptık. Şuradan ilerleyecek. Beş adım. Tamamdır arkadaşlar. Ben uzun süre uzun sürede şehrimizi e, yani kendi şehrime şey yapmadığım için bu arada bayağı bir süredir yenilemediğim için unutmuşum.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi şuralarda la. Şimdi arkadaşlar, şimdi şehrimiz var burada gördüğünüz gibi. Şehrimizi iyice ilerlettireceğiz. Ve ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Buraları güzelleştireceğim. Ve ben burayı hemen tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmayacak. Değil mi? Olmayacak. Arkadaşlar ben e, burayı hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Hemencik tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şunları da koyduk mu ve tamamdır. Evet arkadaşlar, yaptık gördüğünüz gibi burayı da. Şimdi arkadaşlar burayı yön değiştireceğiz. Ee, nasıl yön değiştireceğim diyorsanız bakın yapıyorum. Şöyle ilerlese uçuk oluyor birazcık da iki tık daha ilerletsek. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Yön değiştirdik ve yön değiştirdik. Ya arkadaşlar ben reklamdan bıktım ya. Yemin ederim bıktım, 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 bıktım. Yemin ederim bıktım. Hep önüme çıkıyor arkadaşlar ya. Hep önüme çıkıyor ya. Yemin ederim hep önüme çıkıyor. Vallahi ya. Evet arkadaşlar bakın orada e, çok var. Evet arkadaşlar, şimdi sıra buraları kazma vakti geldi. Ben buraya hemencik kazıp geleyim. Bay bay. Yeniden görüşürüz. Ben buraya hemencik kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptık burayı da. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya e, şöyle yapıyorduk ya. İşte aynısını da buraya yapacağız. Çok uzun sürüyor arkadaşlar ya şehir yapmak. O yüzden yani yapacak bir şey yok. Aa arkadaşlar ya. Bakın yani şuraları da yaparsak daha düzenli olacak diye düşünüyorum bak.
Evet arkadaşlar, yaptım. Arkadaşlar daha Türkçe e, ödevim var. Onu yapınca belki akşam yeniden bir video gelebilir. Akşam bak. Akşam yeniden bir video gelebilir. Yani benden söylemesi sizin için akşam yeni bir video gelebilir arkadaşlar. Yeni bir video. üç yaptık. Pardon ha. Evet. Böyle böyle yapıyoruz ve tık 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 tık. Bir. Arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, bıktım ya. Arkadaşlar yeniden reklam çıktı gördüğünüz gibi. Ben bu reklamı güzelce bir ya neyse söylemeyeceğim ya. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bloğumuz yetecek mi? Aa, elimdeki blok gitti. Arkadaşlar elimdeki blok gitti ya. Oo. Evet arkadaşlar. O yerimizi de yaptık. Arkadaşlar bu yeri ben bir sileyim. Bu yer, bu yer, bu yer. Böyle kalsın yani, bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle kalsın bu yer. Yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi de buralara e, ne koyuyoruz? Böyle güzelce yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şehrimizi yaptık ve ben de bayağı bir yoruldum. İki bölüm yaptık arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum. Hatta benim ellerim yoruldu. Arkadaşlar bunun şerefine ee, lütfen kanalıma beğenin, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like. Gücümüzü de gösterelim arkadaşlar. Uuu. Evet arkadaşlar. on bir dakika video oldu. Bay bay arkadaşlar. Yarın ya da akşam. Bugün akşam ya da yarın görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.